Kılıcımı görüyor musun? Ölümün bundan olacak.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Bora. Bugün sizlerin çok istediği aatrox vs Yasuo matchup'ını göstereceğim. Sonunda karşıma Yasuo geldi. Sonunda sizlere Yasuo'yu gösterebileceğim. Şu an benim esnek elomdayız ama değişik şeyler var. Mesela khazix Challenger. Karşıda da var Challenger. Değişik Master'lar falan filan var. Uzun zamandır kazandığım için büyük ihtimalle Riot Games böyle bir şey yapmak. Şu anda ekranda girdiğim ürünleri görüyorsun. Bu ürünlere girdim. Klasik aatrox top lane yenilmezli girdim. Yasuo'ya karşı pek bir şey yapmama gerek yok. Onda da teleport var. Bende de teleport var. Bakalım Yasuo'yu dövebilecek. Yasuo'ya karşı lane'de nasıl oynanacağını, oynanmaması gerektiğinden bahsedeceğim zaten. Şimdi Kha'Zix'e güzel bir şekilde pull'umuzu atalım. Tamamdır. Şimdi topa çıkalım. Yasuo buradaysa shift sağ tıklı giriyorum. Böyle gördüğünüz gibi shift sağ tıklı girersem ota kırmızı olduğu için direkt adama vurur. O yüzden oraya shift sağ tıkla giriyorum. Siz de oynarken öyle yapabilirsiniz. Gayet etkili bir şeydir. Şimdi Yasuo oynarken Yasuo'nun E atacağı yerleri tahmin etmemiz gerekiyor. Tahmin edersek çok rahat bir şekilde onu dövebiliriz. Şimdi Yasuo'nun kalkanını almak lazım önce bir. Ama onun Q'suyla neredeyse benim ilk Q'm hemen hemen çok az bir şeyle. Benimki daha uzun menzilli. Şöyle bir yapalım. Kalkanını alalım ki bize doğru gelirse kalkan olmasın. Tamam. Güzel Q. Şimdi Yasuo minyon'dan E atıp bize Q atabilir. Aynen bu şekilde.
Bedenimin şarkısını duy.
Okay. Şimdi biz tüm skill'leri attık. O yüzden Yasuo bize doğru gelebilir. O yüzden geri çekiliyoruz. Yasuo bize E attığı zaman W'mizi atıyoruz. Eğer dümdüz W atarsak Yasuo çok kolay bir şekilde W atarak bizim W'mizi iptal edebiliyoruz. Ve W'miz bizim yirmi altı saniye olduğu için yani onu kaçırmak bize pahalıya patlar. O yüzden hiç öyle bir şey yapmamıza gerek yok. Bu arada arkadaşlar siz bu videoyu izlediğinizde oruçu tutuyor, oruç tutuyorsunuz tabi. Oruçlu olacaksınız. Hepinize hayırlı Ramazanlar. Allah tuttuğunuz oruçları kabul eylesin. Ben de oruçluyum. Belki yayın falan filan olabilir ama ona bakarız, söz vermeyeyim. Ben size haberdar ederim bundan. Şimdi bu abimize takasa girebiliriz. Bakalım. Ya al. Aynen. Tamam. Şöyle bir ward atalım. Tamam. Şimdi Yasuo ile takas atacağımız zaman minyonların olmadığı bir yerde atarsak daha iyi olur bizim için. Çünkü gördüğünüz gibi minyonlardan böyle bir kayabilir. Geliyor gördüğünüz gibi.
İkisinin de canları çok az. Kekko buraya doğru yaklaşırsa onu da öldürürüm. Wardlayacağım şöyle. Tamam, base'lediğini gördüm. Bu adamın kalkanını alırsak çok iyi olur. Tamam. Hortumundan kaçıp da bir de Q'yu vurdurmak istediğim için E'yi öyle attım. Şimdi Q'm yok. Bana saldırırsa beni kesebilir. Biraz kötü minion kesmişiz ama yapacak bir şey yok. Olur öyle. Şimdi adamı keseriz. Telafi ederiz. Oo. Oo, hepsini kaçırdım ama olsun. Kaçırmasaydım büyük ihtimalle kesecektim. Yasuo artık buradan sonra base'leyecek. Base'lemesini istemediğim için buraya getiriyorum lane'i ama bunu tanklayacak kadar canım yok. Ben de burada base'leyeceğim. Yapacak bir şey yok. Böyle gidiyorum. Eğer param yeterse ağır kan alırım. Yetmezse de alal cevher alırım. Tamam, Yasuo base'lememiş. Teleportu atıyorum ki Yasuo da teleport atmak zorunda kalsın. Atmazsa burada freeze'lerim. Tamam. Tamam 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 tamam. Burada freezeleyeceğim şimdi. Ya base atamayacak ya da ha, base atıp teleport atmış zaten. Tamam tamam. Okey. Uuu, kötü yedim stun'ı. Flashlamak zorundayım. Yasuo'nun da flash yok. Çok iyisin. Flashladı. Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Güzel. Uf, Challenger Khazix mi be? Ekko sevdi beni ya. Buraya geliyor sürekli. Şu an Khazix doğrusunu yapıyor. Adamın teleportu da yok. Lane'i itmeme yardımcı oluyor. Böyle şekilde bu, bu şekilde adamın X P'sini kaybedebilir ama güzel flash. Çok iyisin ya. Çok iyisin. Sen nesin böyle ya? Buradan bunu alıyoruz. Bunu almamızın sebebi Yasuo tak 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 kayarken bizim de ona yetişebilmemiz. Şimdi gidelim lane'imize. Gidelim. Şimdi bunun da flash yok. Benim de flash'im yok. Şimdi Aatrox'a karşı oynadığı için bu itemi alacak. Bu itemi aldığı için de biraz itemlerine gecikecek. O yüzden bizim için iyi.
Tamam. Ha, güzel güzel. Çok iyisin. Evet arkadaşlar, bu yani Yasuo herhangi bir karakterle matchup olsun. Yani kim gelirse gelsin. Yasuo gank yediği zaman ölebilen bir karakter. Yani rahat bir şekilde ölebilen bir karakter. Eğer minyonlardan uzaksa. Minyonlardan kayıp plays de yapabilir. Ama patlayabilir. O yüzden Yasuo varsa karşınızda olabildiğince fazla gank isteyin. Gank istemekten çekinmeyin. Normalde biliyorsunuz ben çok fazla jungle'ımın gelmesini istemem. Genelde böyle plays yapmak için ittiririm falan, ikisi gelsin beraber keseyim tarzında oynuyorum ama Yasuo olduğu zaman bunu yaparsanız çok rahat bir şekilde kill alırsınız. Tavsiye olsun bu da benden size. İtiyor. Freeze'lese daha iyi olurdu. Bir tık az minion kestik ama olsun. Sıkıntı yok. Kha'Zix'i feedledik. Buradan güzel bir şekilde üç kill aldı. Kha'Zix swap mi istiyor? Ben bana neden şey yolladı anlamadım. Swap Herald için yer değiştirmemizi mi istiyor? Anlamadım. Olabilir. Burada minyonları kesiyoruz böyle. Güzel güzel. Tamamdır. Kestik. Şimdi şurayı bir wardlayalım. O zaten wardladı. Ulti basıp koşacağım. Tamam. Ekko geldi. Ekko'nun geleceğini biliyorduk zaten. Ama Ekko'nun ultisi varsa bana dive atabilirler. Ama Yasuo'nun ultisi yok. Tamam güzel. Bizim Kha'Zix onu sıkıştırıyor. Buradan yürüyorum. Buradan yürüyorum. Bu. Güzel. <laughs> Bütün killer Kha'Zix'e. Olsun. Sıkıntı yok. Ben kule barikatını alalım. Sonunda artık flash'ı geliyor. Bir tane daha barikat zorlarsam aslında çok iyi olur. Alabiliyor muyum? Aldım. Şimdi Kha'Zix buraya gelip burayı direkt açarsa vadiyi al alacak kuleyi. Direkt alacağı için buraya gelecek. Açıp da buraya dive bile atarız. Tamam, girsin bana. Hiç problem bile değil. Tamam. Kha'Zix'e bir tane daha kill aldırırım. <laughs> Hayır, hayır. Asla asla ama asla bana salmıyor. Kha'Zix. Tamamdır. K D'ye kasıyormuş. Okey o zaman. Belki rank bire kasıyordur. Şu an dördüncü çünkü Kha'Zix. Öyle diye hatırlıyorum.
Onu da Khazix aldı. Uuu, support aatrox. Teleport geldi. Mid lane'leri geliyor olabilir. Şuradan şöyle bir güzel kayalım. Ben de geleceğim. Ben de geleceğim.
Karanlık ben miyim? Yoksa ona doğru
Flash'ı var ama bu sefer. Tamamdır. Buradan devam ediyoruz. İtemimi tamamlayabilirim. Bir wave daha iteyim. Sonra base'iyim. Bir şey de çıkarmayalım. Flash yok aslında. Eh. Vel'Koz geliyor. Ben de kill alayım ya. Güzel. Bu abimizin ultisi yok.
Suçların bağışla.
Lane'imizi itelim. Sonra da dönelim güzel bir şekilde. Evet arkadaşlar, eğer video hoşunuza gittiyse, Kha'Zix'i supportlamam hoşunuza gittiyse videoyu beğenirseniz mutlu olurum. O adamı öldürtmesem olur iyi aslında. Eğer kanalıma da abone değilseniz abone olursanız çok mutlu olurum. Son saniye, yani Q'nun bitmesine yakın flash'ımı attım ki adam garanti ölsün. Tamam, artık base zamanı. Şu Yasuo da geliyor. Belki Kha'Zix'e çekebilirim. Gelirse... Ha, öldüm. Neyse, o, o öldürür. O öldüremedi. Senin ultisi geldi. Bir de Zilean döndü sandım. Ama olsun. Problem değil. Ah, ölüyor. Ölüyor. Bir tane daha tükür. Ölmüyormuş. Bot lane'e gidiyorum. Zaten ejder çıkacak. Aa.
İşte aradığım sessizlik.
Ben buradan bunu alayım. Sonra bir de ejdere gelsin Kha'Zix. Ejderi keselim. Buradan mid'e kapanabilirim aslında. Şu duvardan atlama yaparak ama Zilean'ın ultisi olduğu için biraz sıkıntılı. Şurayı bir wardlayayım. Ejder'e doğru gelirlerse. Ha, burada.
Okey. Güzel. Ne kapanabilirim? Topa çıkalım. Kha'Zix'imiz iyi ya. Ben şimdi hemen size söyleyeyim bakalım kaçıncıyım sıralamada. Kha'Zix evet, Türkiye dördüncüsü. Kha'Zix'i dünya ay, dünya yirmi ikincisi, T R dördüncüsü. O yüzden K D A kasıyor büyük ihtimalle. Kha'Zix'e salayım ya. Alsın. Hakkını kaybettim maalesef. Ya ben de gideyim oraya da. Kafalarına oturdum ya. Çok iyi, çok iyi. Kha'Zix o sildi adamı. Bir saniye baktım adama sadece. Yok oldu zaten. <laughs> Pipi geçiyoruz Yasuo. <laughs> Aa, iki gündür video atmıyordum. Türk kahvesiyle video çektik. Biraz onun konusunda meşguldüm. Bir de e-sporla ilgili birkaç maçlar ve turnuvaya girdik. Ee, şöyle söyleyeyim. Aşağı bir açıklama kısmına bir link koyacağım. Hafta sonları orada maçlarım oluyor. İstiyorsanız eğer izlemeyi gelebilirsiniz. Aşağıda aşağıya Twitch şeyi koyacağım. O Twitch yerine gelebilirsiniz. Aa, bu abimiz oynuyor ya.
Oynuyor oynuyor. Ben de üç bin para olduğu için itemimi almadım. Şimdi alırız. Madem Yasuo abimiz oynuyor, o zaman biz de anti Yasuo item'ını alalım. Ve Randuin'imiz patlatsın. Aç abi alameti. Ee, Lucian da zaten yukarıda. Ekko burada. Keşke ultisini alabilseydim ya. Neyse. Bayağı sopa yedi. Base'lemek zorunda kalabilir hatta. Kuleyi alırız ya rahat rahat. İkinci kafayı da vurduralım. Yasuo base'liyor. Şimdi onlar da Zilean gibi pick olduğu için girmek biraz zor. Ona böyle birinin tek atması. Bu Kha'Zix'in gidip birine tek atması lazım. Bu arada yemedim o ya skill'i. Zilean'a Zilean olduğu için şey yapamıyoruz ya. Aynen böyle yaparsak olur. Öldürdü. Çok iyi. Uf, ne böyle be. Bir taşla iki kuş. Kha'Zix'in eline sağlık ya. Güzel bir oyundu ya. Kha'Zix hiç ölmeden bitirsin. Bitti. Güzel. Bakalım elmas kaç olduk? Ha yok, elmas hala da kaç L P'yiz acaba bakalım. Ya, tabii ki de Kha'Zix'e veriyorum ya. Kha'Zix hak etti. O yüzden Kha'Zix'e veriyorum. Ha, seviye atlamışız. Bu kapsülü de açabilirim. Açalım hatta. Şu an yetmiş puanız. üç L P oldum. Grafikler Kha'Zix o kadar feedli olmasına rağmen gene en fazla ben vurdum. Tabii ki de şaşırmadım. En fazla vurmak benim işim çünkü. Evet arkadaşlar. Daha fazla böyle videolar istiyorsanız ya da herhangi bir video fikriniz varsa yorumlarda yazmayı unutmayın. Yorumlarınızın çoğunu okuyorum. Hatta hepsini okuyorum yani. Cevap vermesem bile okuyorum. O konuda dert etmeyin. Videoyu hoşunuza gittiyse beğenmeden geçmeyin. Eğer kanalıma da abone değilseniz abone olursanız beni mutlu edersiniz. Kendinize iyi bakın.
Aa, kutuyu açmayı unuttum. Hemen kutuyu açayım. Çok bir şey çıkacağını sanmıyorum ama kutu açayım. Zevk geldi. Daha fazla böyle videolar istiyorsanız söylediğim gibi beğenirseniz ben anlarım. Matchup videoları, Yasuo'yu çok istiyordunuz. Yaptım. Sonunda geldi karşıma. Irelia, Akali, bu tarz hala Illaoi, bunların hepsi aklımda. Kled'tir falan filan. Hep geldiği zaman çekeceğim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.